Erkekleri seçmek zorunda mıyım? Ben sonuçta bayanım ben.
Evet. Kızları seçmek zorundasın.
Çabuk bana empati.
Empati, empati.
Ha, neden bunun haksızlık olduğunu düşünüyorsunuz?
Sekizinci
Hak nedir bilen var mı? Hak deyince aklınıza ne geliyor?
İnsan hakları.
İnsan hakları, evet. Doğru söylüyor.
Şimdi bir şey diyebilir miyim? Şimdi insanın hakları mı yoksa hak olan Allah mı?
Söyleyebilirsin. Ha, hak olan Allah değil, insan hakkı olarak.
Ha tamam.
He, haklarımız olarak, hani sahip olduğumuz haklar olarak dediğimizde.
Kendisi de geliyor.
Peki haklarımız bize verilmediğinde nasıl davranmış oluyoruz?
Haksız.
Haksız davranmış oluyoruz. Ne deniyor ona? Yani bir sistem var, hani o sistem içerisinde yürütüyoruz ya biz bunları.
Anayasa.
Anayasa. Anayasayı oluşturan şey ne? Hiç söz almayanlardan haktan.
Kural.
Kur'an mı? <laughs> Evet, anayasamızı direkt Kur'an oluşturmuyor ama tabii ki Kur'an'ın da bir şeyleri var.
<laughs> Ya. Kural.
Kural dedi.
Ha, kural, pardon özür Kur'an anladım ben. Kural, o kurallara ne deniyor? Ne kuralları oluyor onlar?
Adalet.
Adalet, evet, bir adalet sistemi var değil mi? Peki ben şimdi bu sınıfta oyun için sadece uzun saçlı kızları seçsem adil davranmış olur muyum?
Hayır.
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 O zaman seçimi nasıl yapmam gerekiyor?
Kural. Kural, kural mı?
Bir kural belirlememiz gerekiyor değil mi? Çok güzel. Peki nasıl bir kural belirleyelim o zaman? Sizlerle bir kural belirleyelim. Ona göre şu anda benim on kişiye ihtiyacım var. O on kişiyi belirleyelim. Şöyle hiç konuşmayanlardan. Evet. Sen.
Şey yani eşit olması.
Nasıl sağlayacağım o eşitliği? Ne yapabilirim?
Mesela beş kız seçebilirsiniz, beş de erkek seçebilirsiniz.
Evet, bu bir şey olabilir. beş tane kızlardan, beş tane erkeklerden seçebilirim. Peki seçeceğim beş kızı ve beş erkeği neye göre belirleyeceğim? Şey, ha, neyse söyle.
Ee, do- dolapta kura vardı bizim isimler vardı.
Ne var?
İsimlerimiz var. Kurayla çekebiliriz bunu.
Ha, kura, kura çekebilirim, evet. Kura olabilir. Başka? Başka bir yöntem? Onu mu söyleyecektin sen de?
Sıralardan olabilir. Mesela bir sıradan birkaç kişi, bir sıradan birkaç kişi olabilir.
Her sıradan e, ama işte kızlar erkekler şey oturmamış. Homojen bir şekilde dağılmamış. Mesela burada daha fazla kız varken orta sırada daha az kız öğrenci var. O zaman
İki kız, iki erkek. İki kız, iki erkek. İki erkek.
Evet, bizim kural öyle oldu. <laughs>
Fark ettim.
e, olabilir ama söylediğin de güzel bir yöntem. Kura mı çekelim, başka bir şey mi yapalım?
Oylama da yapabiliriz.
Oylama da yapabiliriz. Oylama da biraz fazla mı vakit alır?
O çok uzun.
Yapılabilir, tabii ki yapılabilir. Oylama yapabiliriz kesinlikle ama şu anda çok vaktimiz yok ya. Kısa süreli kura çekelim o zaman. Kurayla belirleyelim, kura çekelim diyorsanız. Herkes e, hemfikir mi kura konusunda?
Evet.
Tamam, kuramızı çekelim. Bu arada ben şuradan müziğimizi açayım. Sonra da oyunumuzun kurallarını anlatacağım. Ha, burada da kızlar, erkekler hepsi bir aradaymış.
Öğretmenim ben orada.